Sevgili takipçilerim, değerli YouTube izleyicilerim, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlarım. Arkadaşlar bugün sizlerle ne paylaşacağım? Bugün çilek reçeli yapacağım. Burada 1 kilo çileğim var. Şimdi bunu nasıl yaptığımı sizlerle paylaşacağım sevgili takipçilerim. Arkadaşlar şimdi eskiden biz hep şekere yatırırdık akşamdan. Sabahleyin kaynatırdık. Şimdi ben yeni bir yöntem öğrendim. Bunu sizlerle paylaşacağım. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Ben hiç akşamdan bekletmeyeceğim. O kadar güzel bir reçel elde ediyoruz ki renk olarak. Sizler de yaptığınızda deneyeceksiniz. Şimdi arkadaşlar ben önce çileklerimi yıkadım. 4-5 su iyice yıkadım. Çünkü neden derseniz şimdi bunun şu saplarını aldığım zaman, yıkadığım zaman buradan ister istemez çileğin rengi kayboluyor. Suya çıkıyor. Onu öyle yapmamak için ben önceden çileklerimi önceden yıkadım. Şimdi bunun şu saplarını alıyorum. Sevgili takipçilerim. Büyük çilekleri şöyle 2'ye 3'e bölüyorum. Çünkü ben çok büyük olmasını sevmiyorum. Tüketirken daha güzel oluyor küçük parçalar halinde olan çilekler. Şimdi bunları köklerini aldıktan sonra şöyle sizlerle birlikte yapımına devam edeceğim. Çileklerimi ayıklamaya devam ediyorum. İçerisinde biraz çürümüşler var arkadaşlar. Onları da alıyoruz. Dediğim gibi büyükleri 2-3 parçaya bölüyorum. Şöyle biraz kendinden geçmişler var. Onları almıyorum. Ben reçelim içinde sevgili takipçilerim 4 su bardağı normal klasik bardakla 4 su bardağı da şeker kullanacağım. Yarım çay kaşığı limon tuzu, yarım bir tatlı kaşığı kadar da tereyağı. Tereyağı köpüklenmemesini önlüyor, köpüklenmesini önlüyor. Bir de parlak renk veriyor arkadaşlar.
Dediğim gibi akşamdan şekere yatırdığımız reçelin renginden daha güzel bir reçel elde edeceğiz. Hep birlikte göreceğiz. Şimdi ayıkladım, bitti reçellerimi. 2-3 eşit parçaya böleceğim büyüklerini şöyle parçalıyorum, bölüyorum. Bunu tüketmesi daha güzel oluyor. Reçellerimi böyle bu şekilde bölmeye devam ediyorum. Sevgili arkadaşlarım, bunlar da küçük. Evet. Bu şekilde şimdi kaynamaya hazır reçelim. Şimdi çileklerimi tekrar tepsiye aldım. Burada da ölçtüğüm 4 bardak şöyle normal bardakla şekeri üzerine ekliyorum. Arkadaşlar ölçü olarak da mesela birebir şununla bir kase çileğim varsa bir kasede şeker, o da yeterli geliyor. Genellikle ben öyle yapıyorum. Ama şimdi bunu tarif vermek için böyle yaptım. Şimdi çileğimi şöyle geniş bir tencereye alıyorum. Eklediğim şekerle birlikte kalan şekeri üzerine ekleyeceğim. Bekletmediğim için arkadaşlar bu şekilde yapmak istiyorum. Diğer kalan şekerimi de ekliyorum. Evet, hiç bekletmiyorum. Beklendiği zaman arkadaşlar püf noktalarını da söyleyelim. Sulanıyor. Çok sulandığı için de fazla kaynamak zorunda kalıyor. O zaman da reçelin rengi değişiyor. Şimdi ocağıma alıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek derecede, kaynadıktan sonra derecesini düşürüyorum.
Şimdi tenceremi ocağıma aldım. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısacağım. Orta ateşte kaynatacağım. Sizlerle de yine aşama aşama birlikte olacağım sevgili takipçilerim. Sevgili izleyicilerim, kaynamaya başlayınca gördüğünüz gibi sulanmaya da başladı. Arkadaşlar şöyle bir yavaşça bir karıştıracağım. Reçeli çok karıştırmamak lazım arkadaşlar, ezilmemesi için sebzelerimizin. Değerli izleyicilerim, reçelim kaynamaya başladı. Gördüğünüz hemen sulandı da. Fazla karıştırmıyoruz çileklerimizin ezilmemesi için. Bakar mısınız? Hiç bekletmeye gerek var mı arkadaşlar? Sulandı. Şimdi tenceremin kapağını şöyle yarım kapatıyorum. Taşmaması için, kabardığı zaman taşabilir. Az sonra tabi biraz tereyağı attığımda kabarmayacak. Sevgili takipçilerim, reçelimiz kabarmaya başladı, köpüklendi. Şöyle ben bir tatlı kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı arkadaşlar hiç tadında, lezzetinde bir farklılık göstermeyecek. Sadece köpüklenmesini ve reçelimizin daha parlak olmasını sağlayacak. Bakar mısınız, köpüğü sönmeye başladı. Ocağımın altını da biraz kıstım. Kaynatmaya devam ediyorum. Reçelim çok güzel kaynıyor arkadaşlar. Şu kenarına biriken köpüklerini de şöyle bir kevgir yardımıyla yine alıyorum. Şimdi de şöyle yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Bu da şekerlenmemesi için arkadaşlar. Şöyle bir yavaşça karıştırıyorum. Renginin güzelliğine bakar mısınız?
İşte bekletmeden yapıldığı zaman reçellerimiz rengi daha güzel oluyor. Deneyin arkadaşlar. Bana hak vereceksiniz. Bütün reçellerimi ben bu şekilde yapıyorum. Şimdi reçelimin kıvamını anlamak için arkadaşlar şöyle bir cam tabağa biraz alıyorum. Ve buzdolabında bekletiyorum. Soğumasını bekletiyorum. Reçelim kaynamaya devam ediyor. Az sonra dolaba koyduğumu kontrol edeceğim olup olmadığını. Sevgili arkadaşlarım, dolaba koyduğum reçelimi bir kontrol ediyorum. Az kalmış. 1-2 dakika daha kaynatıp ocağımın Sevgili arkadaşlarım, ocağımın altını kapattım. Şöyle sizlere bir tencereyle de gösterelim rengini, kıvamını. Şimdi şöyle bir cam tabağı alıyor, porselen tabağı alıyorum. Birkaç damla damlatıyorum. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Reçelimin kıvamını sizlere göstereceğim. Sevgili izleyicilerim, reçelimin kontrolünü ben bu şekilde yapıyorum. Böyle bir tabağa aldıktan sonra biraz bekletiyorum. Arkadaşlar, beklettikten sonra da şöyle parmağımla bir çiziyorum. Bakın birleşmedi. Gördüğünüz gibi reçelim tam kıvamında demektir. İstediğim gibi bir reçel. Sevgili izleyicilerim, şimdi reçelimden biraz şöyle kahvaltı tabağıma alıyorum. Kalan kısmını da şişelerde saklayacağım. Renginin güzelliğine bakar mısınız sevgili takipçilerim? Geceden şekere yatırmak yok, bekletmek yok. Şimdi tabi bu soğuduğu zaman iyice kıvamını alacaktır. Kalanını da şöyle küçük kavanozlarda saklayacağım. Sıcağı bir kapatıyorum. Uyutacağım yani arkadaşlar. Sevgili takipçilerim, bekletmeden çilek reçeli nasıl yapılır? Şöyle sizlere son halini, rengini gösteriyorum. Bu sıcak arkadaşlar, şimdi soğuyunca koyulaşacak. Çünkü tabakta test ettim. Sevgili takipçilerim, bunu da böyle sizlerle paylaşmak istedim.
İşte böyle bir renk elde ediyoruz bekletmediğimiz zaman. Sevgili takipçilerim, bugünkü videomda bu kadardı. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili takipçilerim.